bir. Kitap okuma oranı çok düşüktür. iki. Toplumda düşünme ve sorgulama yoktur. üç. Sürekli magazin konuşulur. dört. Dini ve milli duygular suistimal edilir. beş. Yöneticiler zenginleştikçe halk yoksullaşır. altı. Bilim ve sanatla ilgili çok az haber görebilirsiniz. yedi. Ne yaptığı belli olmayan insanlar kolayca ünlü olabilir. sekiz. Okullarda verilen eğitim semboliktir.